Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Esselamu aleyküm değerli kardeşlerim. Bugün inşallah bina kitabımızın ilk dersine giriş yapmış bulunmaktayız. İnşallah sonu da gelir diye ümit ediyorum. Evet, biz bu dersimizde ilk olarak okuduğumuz kitabın bize ne gibi şeyler katacağını öğreneceğiz. Bizler emsileyi okuduğumuzda kelimenin muhtelife ve muttalide çekimlerini öğrendik. Karşında duran bir erkeğe hangi kalıpla kullanacağını, hangi zamanın hangi sigada olduğunu öğrendik. Şimdi ise bina kitabımızda bu okuduğumuz nasara fiilinden başka fiillerin de olduğunu ve bu fiillerin bazılarının mezitli yani ilaveli olduğunu, nasara yensuru kalıbından başka toplamda otuz beş tane kalıbın olduğunu ve metinde geçen bir fiilin hangi harfleri ziyade, hangi harfleri asli olduğunu, ne gibi değişkenlikler olduğunu öğreneceğiz inşallah. Çok fazla devre konuştum. Şimdi ekrandaki tabloya bakarsak tüm bina kitabının özetini görmüş olacağız. Tabloya baktığımızda bina kitabımızın bakın şöyle iki kısma ayırmış, sülasi ve rubai şeklinde. Sülasilerin kendi arasında mücerret ve mezit olmak üzere iki kısma ayırmış. Mücerretlere baktığımızda mücerretler bir, iki, üç, dört, beş ve altı babdan oluştuğunu, şimdi babın anlamının ne olduğunu söyleyeceğiz. Sülasi mücerretlerin altı babdan oluştuğunu, mezitlerin ise kendi arasında üç neviye ayrıldığını ve bu nevilerin de her birinin teker teker birinci nevin üç tane babı, ikinci nevin beş tane babı, üçüncü nevin de dört tane babı olduğunu görmüş bulunmaktayız. Rubailere geldiğimizde ise rubailer de aynı şekilde mücerret ve mezit olmak üzere iki kısma ayrılıyor. Şimdi sülasi, rubai, mücerret, mezit ne derseniz onu biraz açıklayalım. Sülasi demek yani asli harfleri üç harfli olan ve bütün kök harfleri fiilin aslından olan fiile biz sülasi fiil diyeceğiz.
İşte bu sülasi fiil de kendi arasında mücerret, yani herhangi bir fazlalık, herhangi bir ziyadelik almayan fiiller ve mezid olan, yani asıl harflerine ziyade alan, fazla harf alan fiiller diye iki kısma ayıracağız. İşte fazlalık almayan, soyutlanmış olan, herhangi bir harf almayan mücerretler altı tane babdan oluştuğunu, mezitlerin ise kendi arasında üç neviden, üç türden oluştuğunu biz sülasilerde öğreneceğiz. İşte mezitlerin birinci nevinin üç tane babı olduğunu, mesela burada yazıyor mezide fihi harfun vahidun. Onda bir harf ziyade olan diye. Yani bizim sülasilerimiz neydi? Asli üç harfi olandı değil mi? Bir harf daha ziyade aldığında dört harfe tamamlanıyor. İkinci nevisinde ise iki harf ziyade olunuyor. Toplamda ne olmuş oluyor? Beş harf. Ve bu kaç bab? Beş bab. Üçüncü neviye gelecek olursak, üçüncü nevide de üç harf ziyade olunuyor. Kökü üç harfliydi. üç daha ziyade oldu. Ne oldu? altı oldu değil mi? İşte toplamda altı harfli olan fiillerimiz ise kaç babmış? dört bab. Rubai'de de aynı mantık ve mantalite yatıyor. Rubai'ye bakacak olursak, Rubai de aslı, kökü dört harf üzere olan fiiller. Bu da aynı şekilde mücerred ve mezid olmak üzere iki kısma ayrılıyor. Mücerredin bir babı var, ona ilhak olanlar var. Bu şekilde gidecek. Evet, biz şu anlık sülasi kısma ağırlık vereceğimizden dolayı rubayı burada pek fazla işlemeyeceğim. Rubayinin dışında humasiler, sudasiler de var da onlar çok fazla görülmediğinden, çok kullanılan kalıp olmadıklarından dolayı onları işlemeye gerek duymuyoruz. Evet, şimdi bu söylediklerimi yazıya dökecek olursak, evet, bu kitaba başlamadan önce öğrenilmesi gereken birkaç bilgi var, onları da aktaralım. Bu okuyacağımız bina kitabının mahiyetini, bize neler katacağını öğrenmemiz lazım olduğundan bina kitabını şöyle bir açıklayalım. Evet, bina farklı fiil kalıplarını ve bu farklı fiil kalıplarının oluşturduğu anlamlara ilgilenen ilim dalına biz bina diyoruz. Bu bina kitabımızda toplam otuz beş bab var. Yani otuz beş tane birbirinden farklı fiil kalıbı var. otuz beş tane birbirinden farklı olan fiil kalıpları, on sekiz tanesi sülasi, dört tanesi rubai ve on üç tanesi ise mülhak olanlar kapsıyor. Sülasilere geldiğimizde ise sülasiler mücerret ve mezid olmak üzere kendi arasında iki kısma ayrılıyor. Bakın tabloya tekrar döndüğümüzde göreceksiniz. Bakın sülasiler mücerret ve mezid olmak üzere iki kısma ayrılıyor dedik. Mücerretlerin altı babı, mezitlerin bakın birinci nevinde üç tane vardı, gelin sayalım toplayalım sonra. İkinci nevinde beş tane, üçüncü nevinde dört tane. Toplam ne olmuş? on iki tane. on iki tane değil mi? Evet. on iki tane toplam mezitlerde var. altı tane de mücerretlerde, toplam on sekiz tane. Yani sülasilerde on sekiz tane bab var. Evet. Sülasiler mücerret ve mezid olmak üzere iki kısma ayrılır dedik. Sülasi mücerretler altı bab dedik. Bakın tabloda biraz önce saydık. Yine bilgilendir tekrar amaçlı söyleyelim. Mezitler ise on iki bab dedik. Mezitlerin de kendi arasında üç neviye ayrıldığını ve birinci nevin üç babı olduğunu ve bir harf zait olduğunu, fazlalık olduğunu belirtmiştik. Yani bizim sülasilerimiz kök itibariyle üç harfliydi. Bir harf zaide olduğunda toplamda ne olur? dört harf olur değil mi? İşte ikinci nevin de bakın birbiriyle bağdaşıklar. Birinci nevde bir harf zaide oluyor, ikinci nevde iki harf zaide olunuyor, üçüncü nevde üç harf zaide olunuyor. İkinci nevin de beş tane babının olduğunu ve iki harf zait olduğunu, yani toplamda beş harfli olduğunu fiilimizin söyledik. Üçüncü nevide ise dört babın olduğunu ve üç harf zaide olunduğunu, yani toplamda altı harfli bir fiilin olduğunu söyledik. Şimdi biz hatırlıyorsanız emsilede de bu faalenin fiil kalıbını söylemiştik. Faale'deki bizim normal sülasi üç harfli olan fiilimizde faale'de birinci harfimize ne diyorduk biz? Faul fiil diyorduk değil mi? Ortadaki harfimize aynul fiil, sondaki harfimize lamul fiil diyorduk. İşte burada da bizim işimize yarayacak bu. Çünkü mezitleri işlediğimizde mesela atıyorum o zait harf nereye gelmiş? Faal fiile mi? Aynel fiilin sonuna mı? Faal fiili aynel fiilin ortasına mı diye bize koordinatlar verecekler. Biz de oradan anlayacağız. İşte bunun için bizim bunu bilmemiz lazım. Bileceğiz ki zait olan harf hangisi, onu öğrenelim. Mesela ekrame. Ekrame fiilini yazalım buraya. Ekrame fiilinde biz sülasi mezit, mezitleri öğrendiğimizde bakacağız ki ne? Bu fiilimiz kerumedi. Ekrame babına, yani ef'ale yuf'ilu if'alen, ekrame yukrimu ikramen kalıbında geldiğinden sülasi mezitlerin birinci nevinin birinci babı diye direkt oturtacağız. Ve biz orada bildik ki ne? Hemzenin başına gelmesiyle mazisinin dört harf üzeri olması diye direkt tak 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 söyleyip bilmiş olacağız inşallah. Evet.
Bilinmeyen kavramlara geçecek olursak, bilinmeyen kavramlarda çok sıklıkla karşılaşacağımız kalıplar var, kavramlar var. Onları hep beraber görelim. Vezin kalıp manasındadır. Yani fiilin kalıbına biz vezin diyeceğiz. Mevzunu ise o kalıba uyan fiile diyeceğiz. Mesela feale, birinci babımızı okuduğumuzda göreceğiz. Feale, feale yef'ulu, mesela feale yef'ulu mevzunuhu, yani o kalıba uyan nasara yensuru. Burada feale vezin olurken nasara mevzun oluyor. Yani o kalıba uyan fiil oluyor değil mi? İşte vezini kalıba, mevzunu o kalıba uyan fiile diyeceğiz. Evet, alamete gelince alamet belirti, işaret, gösterge manasındadır. Yani sayacağımız otuz beş babın hepsini birbirinden ayıran özellik anlamındadır alamet. Baba gelecek olursak da bab bölüm, kısım anlamındadır. Nevi ise bakın neviyi biraz karıştırabilirsiniz babla nevi. Nevi tür, tip, cins anlamına gelmektedir. Bunu mezitlerden yola çıkarak şöyle söyleyebiliriz. Bakın nev anne, bab da çocuk diye düşünebiliriz. Çünkü nevilerin içindedir bablar. Evet, kafanızda bunu böyle de kodlayabilirsiniz. Binaya gelecek olursak, bina adı üstünde, bina yapı manasındadır. Bunu da bilmeniz için yine yazayım dedim. Galiben, galiben de çoğu kez, çoğu zaman manasındadır. Yani kullanılan fiilin kalıbının çoğu zaman nelerde kullanacağımızı bize bildirecek. Madmuma gelecek olursak bakın madmum biz dammeli veya ösreli şeklinde anlayacağız. Meftuh dediğinde ise bize kitap fethalı veya üstünlü şekilde anlayacağız. Meksur dediğinde ise kesreli veya esreli şekilde biz anlamış olacağız. Evet, bugünkü dersimiz bu kadar olsun. İnşallah çarşamba günü kitaba tam manasıyla girmiş bulunacağız. Şimdi takvimimize gelelim. İlk dersimizi hamdolsun bugün yaptık, bitirdik. Şöyle tikimizi atalım. İnşallah on üçüncü derse de gelmeyi Allah bize nasip etsin diyorum. Ve bir sonraki derste görüşünceye dek hoş kalın, hoşça kalın. Selamun Aleyküm.